Değerli basın mensupları, sevgili misafirler, hepiniz hoş geldiniz. yirmi beş Kasım Uluslararası Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü nedeniyle bir aradayız. Ancak ne yazık ki vicdan sahibi her insanın yakıcı gündemi Gazze bugün. Bildiğiniz gibi yedi Ekim'den bu yana şiddetin her türünü en ağır, en acımasız haliyle yaşandığı bir vahşete tanıklık ediyoruz. Filistin'de on üç bin kişi katledildi. İsrail, Gazze'de kadın, çocuk, yaşlı, genç demeden okul, hastane gibi e, sivillerin bulunduğu yerleri aralıksız bombalıyor. Camileri, kiliseleri hedef alıyor. Basın mensuplarını öldürüyor. Bugün itibariyle bu vahşeti dünyaya duyurmaya çalışan altmış iki gazeteciyi katletti. Enerji verilmediği için küvezlerdeki bebekler ölüyor. Yaralılar ve hastalar tedavi edilemiyor. Gazze halkı temiz su, gıda ve en temel insani ihtiyaçlardan yoksun. Yüzlerce kadın hamile, yeni doğan bebekler var. İsrail'in bütün uluslararası hukuk kurallarını hiçe sayan insanlık dışı bu saldırıları savaş değil bir soykırımdır. Bizler de her platformda Gazze için, Filistin için konuşmaya, sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Değerli misafirler, bildiğiniz gibi KADEM'in en önemli çalışma alanlarından biri hak savunuculuğu. on yıldır kadınların onuru ile yaşayacağı güvenli bir toplum inşa etmek amacıyla çalışıyoruz. Şiddetin her türüyle mücadele ediyoruz. Şiddete karşı farkındalık oluşturacak eğitimler veriyor, projeler yürütüyoruz. Yine bu bağlamda her yıl yirmi beş Kasım'da şiddeti farklı açılardan ele aldığımız kampanyalar düzenliyoruz. Bu yılki kampanyamızın sloganı ise Şiddetsiz Toplum, Güvenli Gelecek. Ve kampanya boyunca altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunla şiddet mağdurlarının güvende olduğu mesajını topluma e, yaymayı hedefliyoruz. Tabii ne yazık ki şiddet tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de kadınların en büyük sorunu. Ancak ülkemizde son yıllarda kadına şiddet konusunda ciddi bir farkındalık oluştu. Kadınlar bu süreçte önemli hukuki kazanımlar elde etti. Ve bu kazanımların en önemlisi altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun.
Peki bu kanun ne diyor? Neyi amaçlıyor? Bildiğiniz gibi altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun şiddeti önlemeye ve şiddet mağdurlarını korumaya yönelik tedbirler içerir. Bu kanunun amacı şiddete uğrayan veya uğrama tehlikesi bulunan kadınların, çocukların ve aile bireylerinin korunması. Ancak bu kanunun diğer kanunlardan önemli bir farkı var. O da acil ve hızlı adımlar atılmasını ve tedbirlerin gecikmeden alınmasını mümkün kılıyor. Yani mağdur sadece fiziksel şiddete uğradığında değil, tehdit edildiğinde dahi kanunun koruculuğundan yararlanabiliyor. Böylece iki tarafta şiddetin büyük sorunlarından korunmuş oluyor. Şunu da ifade etmek isterim ki altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kapsamında verilen kararlar tedbir kararıdır ve cezai bir niteliği yoktur. Ve tabii tedbir kararı verilirken kadının beyanı değil, kadın erkek fark etmez, fark etmeksizin mağdurun beyanı esas alınır. Şiddet mağduru kişi gerekli durumlarda mülki amirden, polisten veya mahkemeden koruma kararı talep edebilir. Kanunun koruyuculuğundan yararlanmak hiç de zor değil. İçişleri Bakanlığı'nın KADES uygulaması var malum. Kadınlar tek tuşa basarak dakikalar içerisinde yardım alabiliyorlar. Yine kanun kapsamında hayata geçirilen yüz seksen üç sosyal destek hattı var. Bu gibi hızlı çalışan mekanizmalar sayesinde ülkemizde kadınlar kendini yalnız ve çaresiz hissetmiyor. Sesini çıkarabiliyor, hakkını arıyor. Kadem olarak kadınlara sahip oldukları haklarını, yasal güvencelerini, şiddetten korunmanın yollarını, şiddet karşısında neler yapabileceklerini hatırlatmayı hedefliyoruz. Ve kampanyamızın nihai hedefi hiç kimsenin şiddet mağduru olmayacağı bir toplum yaratmak. Bu amaçla hazırladığımız kamu spotu da yasanın şiddetten nasıl korunduğunu anlatmaya yönelik. Az sonra sizler de burada izleyeceksiniz. Sözlerime son verirken kampanyamızın kadına yönelik şiddete karşı bireysel ve toplumsal farkındalık oluşturmasını gönülden diliyorum. Bugün burada bulunarak şiddetle mücadelemize bize destek veren siz kıymetli basın mensuplarımıza ve misafirlerimize teşekkür ediyorum.